İki uyanık döviz bürosu çalışanı çalıştıkları yere gelen yaklaşık 1 milyon doları ceplerine atmak için bir plan yaptı. Patronlarını kolayca kandıracaklarını düşünmüşlerdi ama baltayı taşa vurdular.
Altında. Balyalar alemi.
Patronlarını 1 milyon dolar dolandırmak istediler. Uyanıklar planları suya düşünce yakayı ele verdiler.
Akıl almaz olayın gerçekleştiği Fatih'teki döviz bürosunun hemen önündeyiz. Döviz bürosunun sahibi iki çalışana dedi ki kapalı çarşıda 1 milyon liramız var. Gidin onu alıp gelin. İşte iki çalışan bu yolu kullandı. Kapalı çarşıya gitti. Parayı getirdi ama bir terslik vardı. Çünkü para 1 milyon 125 bin liraydı. Fazlaydı ve iş daha da karışıktı.
Paraların sahte olduğunu anlayan işyeri sahibi hemen polise haber verdi. Ekipler adım adım iz sürdü. Onlarca saatlik kamera kayıtları saniye saniye izlendi.
Olayı karmakarışık hale getirense paraların tamamının sahte olmasıydı. İşte o değiştirme işlemi burada yapıldı. İki çalışan orijinal para dolu çantayla buradan geçerken yanına bir kişi geldi. O çantaları değiştirdiler. O çantalar birebir aynıydı. Yani birinde sahte para, diğerinde orijinal para vardı.
Fatih polisi gerçek paraları sahtesiyle değiştiren çalışanın Bayrampaşa'daki evine baskın düzenledi. İki şüphelinin sahte paralarla değiştirdikleri dolarlar yatak odasındaki çekmecelerin altından çıktı.
Çekmecenin altında. Balyalar alemi.
Gözaltına alınan 3 şüpheliden ikisi tutuklandı. Biri ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.